Kruvaziyer turizminde Türkiye'deki on sekiz limanda Ocak-Temmuz döneminde bir milyon elli sekiz bin yedi yüz elli iki, Temmuz ayında üç yüz yirmi altı bin dört yüz elli yolcu hareketliliği yaşandı. Ocak-Temmuz dönemi yolcu sayısı ve Temmuz ayı yolcu sayısında on iki yıl sonra en fazla ziyaretçi sayısına ulaşıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü verilerine göre Ocak-Temmuz döneminde limanlara altı yüz yetmiş beş kruvaziyer demirledi. Bu gemilerle bir milyon elli sekiz bin yedi yüz elli iki yolcu hareketliliği yaşandı. Kruvaziyer turizminde on sekiz limana demirleyen gemilerde Ocak ayında otuz iki bin altı yüz seksen altı, Şubat ayında yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi altı, Mart'ta otuz dokuz bin yüz otuz sekiz, Nisan'da yüz dört bin yüz sekiz, Mayıs'ta iki yüz otuz iki bin yedi yüz yetmiş sekiz, Haziran'da iki yüz doksan üç bin yedi yüz altmış altı, Temmuz'da ise üç yüz yirmi altı bin dört yüz elli yolcu taşındı.